Bu benim ilk vlog ve böyle yollarda da elinde <laughs> kamerayla, çubukla mubukla gezmek kolay bir iş değilmiş işte. Allah yapanlara selam olsun. Tebrikler. <laughs> Highlighter'ım nasıl parlıyor güneşte, çok güzel. Önümdeki ablamız mont giymiş. New York'ta havalar nasıl diye <laughs> soracak olursanız böyle. <laughs> Herkes başka bir kafada. Hele ben <laughs> şu an bambaşka bir kafadayım yani. Kamerayla <laughs> yürüme olayı çok utandırıcı. Ona alışmaya çalışıyorum. Allah. Abi insanlar burada mutlular. New York'taki tek mutsuz benmiş. <laughs> Ben yine de sevmedim. Hala sevmiyorum. Böyle bakınca uzaktan bir tatlı gelmiyor değil. Şöyle. İnsanlar koşuyor, yürüyor, oynuyor falan. Böyle bir şeylerin sokak ortasında ulaşılabilir olması ücretsiz bir şekilde gerçekten çok güzel. New York'un sevdiğim yanlarından biri aslında. Ama şu an benim yürüdüğüm yerlerde akşamları farelerin tirit attığını hayal ettiğim anda her şey değişiyor. <laughs> Benim gözümde. Heh. Şurada barbekü yapıyorlar. Ama satıyorlar da yiyorlar da. Yani buradaki insanlar birazcık daha varoş. Sevmiyorum burayı. O sırada konuştu kraliyet ailesi yani. Sanki ben neyim, değil mi? Ama işte ne yapayım yani. Parkta da mangal yakmıyorum yani. Cennet mahallesi gibi bir yer. Bazı yerleri. Öyle tanıdığım biri var. Aklıma o geliyor, kraliyet ailesi deyince çok gülüyorum. Kafamın içinde dalga geçmeden duramıyorum yani. Tabii ki asla da. Asla da. Tabii ki de asla isim vermem bu konuyla ilgili hiç kimseye. O konuda eğer <laughs> beni duyuyorsa hiç rahat etsin. Vermiyorum. Hoş artık zaten konuştuğum, görüştüğüm biri değil ama artık o yüzden benimle ilgili herhangi bir içeriği de çok takip ettiğini de düşünmüyorum. Ama eğer beni takip ediyorsan ve bunu görüyorsan, duyuyorsan şunu bilmeni çok istiyorum. <laughs> Çok komik.
O kız bana sürekli şey diyordu da. Bence ben önceki hayatımda kraliyet ailesinden geliyordum. Kendimi çok elit ve özel buluyorum. Royal Family'den geliyorum. Falan. Ben Allah'ım, kendimi böyle gördükçe yani hamile değilim. Hatta şu an reglim. Ama bu göbeğim ancak bir hamilelik açıklayabilirdi yani. Gerçekten maalesef. O yüzden mesela hamile diye şey yapmayayım. Böyle bir şey istiyormuş gibi çağrışım da yapmak istemiyorum diye evrene falan ama yine de işte keşke böyle olmasaydı. <laughs> Keşke bu göbeğim hamilelikten dolayı olsaydı ama şu an değil yani. Gelecekte bir gün bu göbeğim olacaktıysa o hamilelikten olsaydı. Benim gibi <clears throat> tembellikten değil yani. Ah, yoruldum kız. Ama neyse. Yani yine de tutuluyor taşınıyor bir şekilde. İdare edilir bence. Okey şey. <laughs> Linki bırakıyorum. <laughs> O sırada şey 79 aboneli YouTube hesabım patlıyor. Boom. <laughs> Evet. Ve mahalle turumuz bitti. Ve geldik. Anahtarımız giriyordum. Abi herkes bana bakıyor kamerayla şey yapıyorum diye. Arkadaşlar yani siz hiç kamera görmediniz mi? Hayatınızda. Allah Allah. Herkes bir günde anasının karnından ünlü çıkmıyor mu yani? Bu böyle böyle oluyor. Prosese güven ya. <laughs> Motivasyon tavan ya. Ama bugün böyle bakalım yarın hangi köşede ağlarken bulursunuz beni acaba? Evet.